Anadolu'nun aydınlanmasının kilit isimlerinden Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Mevlana, Çağdaş isimleri. Konya'dayız, Akşehir'deyiz. Öncesinde bir Abdüllatif Şener, bir Mevlana'yı kendi üslubuyla, kendi bakış açısıyla bir değerlendirir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Evet, on ikinci on üçüncü yüzyıl Anadolu'nun aydınlanma dönemidir. O dönemde Anadolu'da yaşayan bütün toplum önderleri istisnasız insanları sevgiye, birliğe, dirliğe, iyi geçinmeye, nefsin hırslarından arındırmaya çalışmışlardır. Bunu en güzel şiire dökenlerden biri Mevlana'dır. Mevlana ekseninde bu sevgi dili anlatılır. Ama ben Anadolu'nun her tarafını gezdim. Gidersiniz ta Van'da mezar ziyaretine götürürler. Sorarım, sekiz yüz yıldır bu mezarı insanlar neden korumuş? Bugüne nasıl gelmiş? Ne söylermiş? Ne dermiş de bu kadar insanlar itibar etmiş? Hep derler ki bu insanları kavgadan, dövüşten, kinden, nefretten uzaklaştırmaya çalışmış. Bir Horasan ereniymiş. Birliğe, beraberliğe davet etmiş insanları. Onun oluşturduğu sevgi duygusu kendisini de bugünlere taşımış diye anlatırlar. Ama ta Sinop'a gidersiniz, aynısını görürsünüz. Manisa'ya gidersiniz batısında, Çukurova'ya inersiniz, Antalya'ya inersiniz. Türkiye'nin her tarafında bu Anadolu erenlerini görürsünüz. Ama hepsi aynen Mevlana gibi el birliği yapmışçasına, söz birliği, dil birliği yapmışçasına hep insanları sevgiye davet etmiştir. Aşk dediğiniz zaman onda Allah aşkı vardır ama aynı zamanda insan sevgisi de vardır, doğa sevgisi de vardır. Tüm canlılara duyulan sevgi de vardır. Bakın Divan-ı Kebir'inde Mevlana diyor ki, aşksız, sevgisiz bir ömrü ömür sayma. O hesabın dışında tutulacaktır. Aşksız, sevgisiz tek bir an Allah'ın huzurunda utançla duracaktır diyor. Yani bırak ömür boyu insanlara karşı kin, nefret duygusu içerisinde yaşamayı, eğer hayatının tek bir anında sevgisizlik varsa o sevgisiz tek an yarın Allah'ın huzurunda utançla duracak diyor. Onun için sevginin, birbirine itibar etmenin, birbirini kucaklamanın, kusurları bağışlamanın, kibirden uzak olmanın, hep nefsi ihtiraslar peşinde koşmanın yanlış olduğunu vurgulayan Mevlana'dır, Hacı Bektaşi Veli'dir, Ahi Evran'dır, Şeyh Edebali'dir ve tüm Horasan erenleridir. Ve aynı zamanda Seyyid Mahmud Hayrani de yine bu Anadolu erenlerinden insanlığı birliğe, beraberliğe, sevgiye, dostluğa, kardeşliğe davet eden ve Anadolu'da bu kültürü oluşturan önemli isimlerden biridir. Bakın bana sorsanız Osmanlı Devleti'ni kim kurdu diye ben Osman Gazi demem. Osmanlı Devleti'ni kuran bu Anadolu erenleridir. on ikinci ve on Yüzyıl boyunca sürekli olarak Anadolu'da birlik, beraberlik, kardeşlik duygusunu pekiştirmek için mücadele eden bu insanlar sonunda gerçekten Anadolu insanında sevgiyi, birlikte yaşama iradesini güçlendirmişlerdir. Bu genel kültürün üzerine Osmanlı Devleti kurulmuştur. Ama ikinci bir soru sorsanız bana, biliyorsunuz Osmanlı Devleti kuruldu, yüz yıl sonra bin dört yüz ikide Ankara Savaşı'nda Timur Yıldırım Bayezid'i yendi. Yıldırım Bayezid esir oldu. Padişah esir, sadrazam esir, vezirler esir, ordunun bir kısmı esir, bir kısmı dağılmış. Bugüne tercüme edersen Cumhurbaşkanı yok, başbakan yok, bakanlar yok, ordu yarısı yok. Bu dönem on iki yıl sürmüştür. Fetret devri der tarihler buna. Timur'un Akşehir'e de geldi biliyorsunuz. Nasreddin Hoca da onunla bazı diyalogları vardır.
O zaman vardır. Timur'a geldiğinize göre görüntümüz var. Timur'un Yıldırım Beyazıt'ı sürgün ettiği zindan. Seyit Mahmut Hayrani'nin türbesinin yanında. Altta bir zindan var. O zindanı da görsünler. Sevgili seyirciler, siz de ilk kez görüyorsunuz. İşte rivayet olunur ki Yıldırım Beyazıt esir düştükten sonra bu zindana Timur tarafından atılıyor ve o zindanda yüzüğündeki zehiri içerek intihar ediyor. İşte orası, o şu anda o zindanı görüyorsunuz. Buyurun efendim.
Evet, on iki yıl sürmüş bir fetret devri. Üç seçim dönemi bugüne tercüme ederseniz. Ne padişah var, ne hükümet var. Peki bu dönem, bu fetret dönemi Osmanlı Devleti'nin yıkılış dönemi midir? Gerileme dönemi midir? Yoksa yükselme dönemi midir? Bana sorarsanız yükselme dönemidir. Ortada hükümet devlet kalmamış ama toplumsal dayanışma devam ediyor. Toplumsal kurumlar devam ediyor. Ve toplum olarak daha ileriye, daha medeni bir dünyaya doğru bir yürüyüş var. Onun için bu Anadolu erenlerinin oluşturmuş olduğu toplumsal kültür, başta Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran, Seyyid Mahmud Hayrani olmak üzere sadece Türk tarihinin en büyük devletinin kuruluşuna yol açmamıştır. Aynı zamanda yüz yıl sonra da on iki yıllık fetret devrine rağmen yıkılmasını engellemiştir. Bu kadar değerlidir ve aynen o günkü önemi bugün de devam etmektedir. Seyyid Mahmud Hayrani'nin, Mevlana'nın, Hacı Bektaş Veli'nin o gün icra ettikleri anlam ve ruh bugün de bizim ihtiyaç duyduğumuz ruhtur. Yani bu ülkenin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Kine, düşmanlığa, nefrete bu ülkede yer kalmaması lazım. Tekrar, tekrar haykırıp gelin birliğe, beraberliğe dememiz lazım.